Ayaklanmıyor. Taza bak buzaladıydı, hiç mi kalkmaz?
Barış gelirken eldivi getir. Sabahleyin geri götürürüm ben. Vururum ilacı.
Barış bunu belli olsun boya da.
Boyarık ya.
Ama ama hotluyor. Ya hotluyor.
Seviniyor kurban olayım.
Gözünü yerim, gözünün azıcık şurada kara var şu gözünün şurasında. Kulağının ucu kara bak. Barış. Ama gözünü yiyeyim anne.
Yatağını getireyim mi?
Getir.
Şunları ne altına sereceğim mi?
Onu atmayacağım o sülüklüyü.
Onlara sık. Kurusun da şeyi dek.
Bir de ne?
Sabahleyin güneş oluyormuş o dışarı koya.
O yıkanacak. Şu diğer de şu şu.
Yıkaya.
O minderi ayrı zaten.
Hah.
Öteki kuzu da onun üstünde yatıyordu. Aa bak buraya da sürüklüyor.
Aha geldi peşine.
Ama